Şu anda Murat Reis'teyiz. Çok özel bir sitedeyiz. Süner sitesi.
Süner sitesindeyiz. Ee,
Bu sokağın, bu sokakların isimleri hep çiçek ismi.
çiçek ismi Manolya, Karanfil.
Karanfil, Manolya, Papatya hep o şekilde devam ediyor.
Evet.
Şimdi e, gayrimenkulümüzü sunalım. Şeref Bey yürürse eğer biz de böyle yürüyeceğiz. Bir e, prodüksiyon yapacağız. <laughs> Çok güzel bir sunum yapacağız arkadaşlar. Ben çok beğendim. Benim için beğendiğim olan kısmı belki biraz daha keyfe keder, içi değiştirilebilir. Satacağımız gayrimenkul burası. Arabamızı isterseniz kapıya çekebiliyorsunuz. İsterseniz içeriye de alabiliyorsunuz. Bir ya da iki araba, üç araba içeriye alabilirsiniz.
üç yüz yetmiş beş metrekare arsa alanı var. Gayet geniş bir arsa alanı. Ee, içerisinde çeşitli meyve ağaçlarımız, zeytin, gül, dut, incir ağaçlarımız bulunmakta.
Ağaçlarımız genç bence.
Genç.
Bence palmiyeler daha kıymetli.
Palmiyelerimiz tabii. Zaten sitemizin komplesinde her tarafında palmiyelerimiz var.
Çok güzel palmiyelerimiz var. Binamızda su tankımız var.
Evet.
Su tankı değil mi?
Su tankı e, lakin bağlanmamış.
İstenirse kullanırız.
İstenirse kullanılabilir.
Burada çocuklarımızın oynayabileceği yeşil bir e, alanımız var. Komşumuzla ortak. Lakin komşumuz e, iki yaz geliyor, bir yaz gelmiyor, üç yaz geliyor, bir yaz gelmiyor. E, daha fazla e, iki yılda bir geliyor gibi görebiliriz. Buradaki e, verandamız var. Verandamız keyfe keder istenilirse kapatılabilir. Kapatılmaya müsait yapılmış babaları. Cam balkoncu çağırdı. Tak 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 tak. Burası da çok geniş bir oda haline geçebilir.
Buradan mutfağımıza geçebiliyoruz.
Burada mutfağımız var. İçeriden göstereceğiz şimdi onu.
Girişten
Bismillah. Gayrimenkulümüzün güzel sağlam bir Yale marka çelik kapısı var. Abi kapat, cereyan vuracak. Heh, tam kapanmadı, kapanmadı. Benim ayakkabım kalmış orada. Şimdi burada bir mutfağımız var.
mutfağımıza geçelim.
Mutfağımızın ben dolaplarını, çekmecelerini kontrol ettim. Çalışmayan bir aksamı henüz yok. Yani şimdilik yok. Ee, davlumbazına kadar çalışıyor. Ankastrelerimizin tamamı Arçelik marka. Sağlam ve yerinde bırakılacak. Gömme dolaplarımız, mutfak dolaplarımız, gömme dolapları nereden çıktı? L mutfağımıza göre dekore edilmiş. Büyük boy buzdolabı için yer bırakılmış. Kahvaltı ve yemek servislerimiz için burada bir çıkış kapımız var. Bence bu gayrimenkulün yalnızca ıslak zeminlerinin rengi değiştirilerek evin aurası değiştirilebilir. Ben bu kapıları çok beğeniyorum. Dekorasyon sayfalarında bunların rengi değiştirilmiş, revize edilmiş olarak çok böyle soft renkler, e, su yeşilleri, maviler yapılıyor. Ben beğeniyorum. Ön tarafta bir balkonumuz var.
Tüm P V C'lerimizin içinde sinekliklerimiz var.
Bütün camlarımızda sineklik var. Hoş, onlar e, iki bin on beş yılı öncesinde yapılan sineklikler. O zamanlar e, ilaçlama bu kadar yoğun yapılmıyordu.
Evet, çekme.
Ayvalık'ın yeni belediyesi e, ilaçlama konusunda bu yıl biraz daha kuvvetli olduğu için sinek ve böcekten yana bu yıl biraz daha ferahız. Burada terasımız var. Terasımız, yani balkonumuz var. Balkonumuzun zemini mermer. Burada da küçük ekilip biçilebilir bir alanımız var. Çok güneşten beslenmeyen e, meyve sebzeyi buraya ekebilirsiniz. Bir zeytin ağacımız burada var. Selman Bey, ben alt katın aşağıda bir merdivenler gördüm. O merdivenler nedir?
Evet. O merdivenler depoya iniyor. Depoda e, bu arada panjurumuz da otomatik panjur.
Ha bu arada Şeref Bey böyle gelin.
Otomatik panjur sistemimiz var. O depoya da geleceğim birazdan aklımda.
Burada gayrimenkulün bütün camları panjurlu. Bir kısmı sadece elektrikli panjurlu. En çok kullanılanlar elektrikli panjur yapılmış. Diğer kalan tüm camlarda panjur var. Kışın evinizi kapatmak istediğiniz zaman ya da uykuyu seven, uykucu bir genç varsa onları kapatarak uyuyabilir. Burada çalışan bir şöminemiz var.
Evet.
Mekanizması kurulu. Burada yaktığınız zaman üst katları da ısıtıyor. Yukarıda havalandırma delikleri var. Eski sistem bir e, ürün, lakin sağlamdır ve güvenilirdir. Burada merdiven altına değerlendirmek amaçlı M D F'den bir kapak yapılmış. Ayakkabılık olarak ayıplı malzememizi saklayabileceğimiz bir alan üretilmiş.
Yine küçük lavabomuz var.
Burada bir tane küçük ortak lavabomuz var. Duşakabini yok buranın. Sadece banyodan ibaret. Banyo ve şey, hmm, tuvalet ve lavabodan ibaret.
Üst katımıza çıkalım.
Mermer zeminler
Merdiven boşluğumuz cam tuğlayla aydınlatılıyor.
İçeriye bir ferahlık katmış.
Klimamız da var. Ee, Arçelik.
Ortak alana bir inverter klima takılmış. Bunu yakıp kapıları açık bıraktığımız zaman kışın üst kat ve alt kat çok sıcak oluyor. Çok ferah bir antremiz var. Antremiz eski yapı olduğu için geniş tutulmuş. Dediğim gibi fayansların rengi değiştirilirse, tesisatta hiçbir altyapıda bir eksiği yok. Fayans üstü fayansla buranın rengi değiştirilirse ambiyansı çok güzel olur. E, müteahhitten çıktığı gibi duruyor. Zamanının en pahalı ve lüks vitrifiyesi kullanılmış. E, sağlam lakin e, rengi demode olmuş. Burada bir odamız var. Odamızın en büyük avantajı balkonunun olması.
Burada L bir balkonumuz var. Balkonumuz da ferah. Denize yüz metreyiz.
Denize yüz metreyiz. Ee, denizimiz, plajı da çok harika bir plaj.
Plajı güzel.
Gerçekten Ayvalık halkı tarafından sevilen, uğrak bir yer.
Peki bu bahçeye istersek bir tane prefabrik havuz koyabilir miyiz?
Tabii. Dileğimiz doğrultusunda.
Bahçe bizim, koyabiliriz arkadaşlar.
Bahçe bizim.
Ama deniz çok yakın. E, komşuculuğu çok güzel. Sitenin gençliği çok güzel. Hatta hani Ayvalık, Cunda, Sarımsak tarafında Süner sitesinin gençleri diye bilinir bunlar. Çok güzel voleybol oynarlar. Kafamıza kafamıza vururlar. Bizim gençliğimiz buralarda geçti. O zamanlar burası Sarımsak'ın, Ayvalık'ın en zenginlerinin oturduğu, en elit ailelerinin oturduğu siteydi. Ki hala öyle. İkinci kuşak, üçüncü kuşak aileler burada oturuyor. Burası büyük yatak odalarımızdan bir tanesi. Buranın da yine balkonu var. Zamanın müteahhitleri öbür tarafa, öbür tarafa. Bismillah dedin mi?
Evet, <laughs>
Öğrenecek. Bismillah demeyi de öğrenecek. Burada da güzel ferah bir balkonumuz var yine.
Evet.
Evin her yeri ferah. Burada bir otel var. Ee, şeytan sofrası arkamız, önümüz deniz, önüm arkam sobe ya, güzel. Alana vallahi hayırlı olsun, bence güzel. Rakamı da uygun.
Evet.
Metrekare bazlı aynı camı kapat da şimdi belki rüzgar yapar. Biraz sonra çıkarken bütün panjurları indireceğiz ama Allah göstermesin, vurup da kırılmasın cam.
Süpürülebilir alanımız yüz kırk metrekare.
Şimdi süpürülebilir alanımız değil, ısıtılabilir alanımız yüz kırk metrekare.
Alanımız. Ha, ıs- evet.
Teraslarla ve balkonlarla beraber e, bu ev tahmin ediyorum yüz yetmiş beş yüz seksen metrekareleri bulur. Brütte süpürülebilir alan. Bahçemiz toplamda üç yüz metrekare arsa payımız var.
üç yüz, üç yüz yetmiş beş metrekare.
üç yüz yetmiş beş metrekare arsa payımız var. Bina seksen ne oturduğuna göre yaklaşık üç yüz metrekare bahçemiz oluyor.
Evet.
Şimdi burada bir alanımız var. Bence burasını ebeveyn banyosu olarak yapmışlar. Lakin ben su giderini göremedim. Buranın altı nereye denk geliyor? Küçük tuvaletin üstüne denk geliyor. Bence küçük bir renove ile burayı ebeveyn banyosu haline getirebiliriz. Allah'ım ya Rabbim, burada da bir balkonumuz var.
Her odamızın balkonu var.
Balkonsuz oda yapmamışlar. Müteahhit Laz değilmiş. Laz olsa biliyorsunuz ki metrekareden kazanmak için ee, içeri içeri alırdı. Burada keyifli bir terası var, şey balkonu var. Geziyor muyuz daha? Abi ben anlatırken yoruldum.
Gayet geniş, güzel bir dubleks. Ee, depomuz da var. Orayı da şimdi gitmemiz çok mümkün değil galiba.
Depoyu şu anda bunları Bunları kapatırız tekrar. Ben bir daha yukarı çıkış olmadı. Anlatmadığımız bir yer kaldı mı? Bir tek o depo var.
Depo var. Depoda da
Depoya ben girmedim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Sonradan fark ettim. Portföy Selman Bey'in portföyü. Çok güzide, çok keyifli bir site. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
şimdiden hayırlı olsun.
Depoyu ben görmediğim için. Ne, ne büyüklükte bir yer?
Ee, ortalama büyük salonumuz, e, büyük otu, e, yatak odamız kadar.
Yatak odası. O kadar dersen ben gidip görmek isterim.
<laughs> Anahtarı var.
Anahtarı var mı? Anahtarı varsa gidip bakalım. Çünkü bir yerden sonra böyle yerlere yerleştiğimiz zaman gençliğimizde yapmak istediğimiz hobilerimizi e, işte burada gerçekleştirmek keyifli oluyor. O tarz yerlerden de güzel atölyeler çıkabiliyor. Bir resim atölyesi olabilir, küçük bir ahşap tornası olabilir e, ya da el işçiliği bir sanat olabilir. Merakım var. Şu anda merakımdan gidiyorum arkadaşlar. Haklısınız.
Koştura koştura bakalım.
Gül de var.
Şöyle depoya da depoya girmediğimiz için
Arkadaşlar kapıyı krom yapmışlar. Ya bu tarz detayları ben yakalarım.
şu olması lazım herhalde.
Değil.
Bu değil.
Değil. Ver ver. Ver.
Şu mu? Buyurun.
Arkadaşlar kapı açmak bir sanattır. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yok arkadaşlar. Bu buranın anahtarı burada. Evet budur.
Diğer. Ha.
Şu an kilitliyorum bence.
He, açtım.
Oo. Depo gerçekten iyiymiş arkadaşlar. Yerin altındayız ve sıfır rutubette, sıfır nem. Yani bu atölyede bildiğin imalat bile olur yani. Burada ticarethane bile kurulur. Yani eşiniz burada bir resim atölyesi olarak kullanabilir, bir marangozhane olarak kullanılabilir. Bu su deposu.
Ee, su deposu ve e, galiba hidroforu.
Hidroforu, hidroforu ve Alman markası kullanılmış.
Evet. Evet, Grundfos.
Grundfos çok ilginç.
Çok değerli bir marka.
Ve arkadaşlar yani hani ben bazen söyleyince videolarımın altına Serhan Bey yine saçmalıyor falan diyorlar da. Arkadaşlar bunu galvanizden yapsanız X birimse kromdan yaptığın zaman X çarpı on birim oluyor. Bu evin mülk sahibinin mülküne verdiği değeri ve kaliteyi gösteriyor. Zaten Süner sitesinde bir gayrimenkul almak standart bir gayrimenkul al- alan insandan farklı bir segmenttir. Burası müteahhitlerin para kazanmak için üretip sattığı bir gayrimenkul değil. Sünerler bilinen bir aile ve kendilerine yaşamaları için kendi eş, dost, hısım, akrabalarının yerleşmesi için yaptıkları bir site burası. Çok elit ve kaliteli bir site. Bunlardan da o kalitenin kokusunu alıyorum. Serhan yine saçmalıyor diyenlerin olacak. Fiyat veremiyorum. Arkadaşlar fiyatlar her gün değişiyor. Dolar, euro artıyor. Enflasyonun sebebi ben değilim. Ee, videolarımdaki fiyatları duymak isteyenler lütfen bize özelden mesaj atsınlar. Cep telefonu numaralarımız her yerde var.
Son olarak bahsetmek istediğim şey şu. Ee, bu site kurulduğunda bu arsa siteden hariç bir arsa. Yani özel bir arsa, müstakil bir arsaydı.
Ha, müstakil parsel mi?
Bunu babaları kendisine özel inşa etmiş, müteahhitmiş. Bu villaları yan yana kendisine özel inşa etmiş.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben bu detayı şu anda öğrendim. Ee, Selman Bey'in portföyü olduğu için yanında olmak istediğimden dolayı ve merak ettiğimden dolayı geldim. Ve bir tane de alıcım var. O burayı merak ettiği için geldim buraya. Kendim birebir mülkü yerinde analiz edeyim, fiyatlayayım diye. Bu detayı ben şu anda görüyorum. Yani burayı Süner sitesinin müteahhiti kendisi yapmış.
Kendisine yapıyor.
Ve siteden bağımsız yapmış ki parselizasyonu da bölmüş.
Evet.
Buranın tapusu ayrı.
Tapusu ayrı.
Siteyle beraber değil.
O yüzden zaten tasarımımız da diğer villalardan ayrı. Yani diğer villalarımızın tasarımı, tasarım dili hepsi bir. Bu villamızın tasarım dili ise müteahhitimizin kendi kullanmak istediği şekle göre dizayn edilmiş.
Ben almak isterim. Alan çok az bir para harcayarak burada özel bir villaya sahip olabilir. Ayvalık'tan, Murat Reis'ten herkese selam.
Selamlar.